Zeynep kızımız söylüyor. Selamun aleyküm hocam. Atatürk nasıl bir insandı? Ezanı yasaklamış, tüm tekke ve medreseleri kapatmış. Bu ve bunun gibi bir takım söylentiler duydum. Sizce ne kadar doğru? Biraz açar mısınız? Sağ olun. Atatürk çok ileri görüşlü, samimi söylüyorum, çok ileri görüşlü, attığı adam, adımını bilir, ne yaptığından haberdar, gelecekte bu insanları en güzel şekilde nasıl yönlendirebilirim diye bu insanlara göstermiş olduğu yolu eğer insanlar tutmuş olsaydı, tutmuş olsaydı bugün bu duruma gelmezdik. Atatürk'ün bize göstermiş olduğu yolu tutmuş olsaydık, tekrarlıyorum, bugün bu duruma gelmezdik. Atatürk hocaların kafasını kestirdi. Kesilecek hocanın kafası kesildi. Atatürk birçok şeyleri yasakladı. Niye yasakladı? Padişah zamanında askere gitmemek için eliti gören mertek zanneder, bir tane mescid açıyor, orada hocayım diye askerlik yapmıyor. Bunun hocalığından ne çıkacak? İnsanı ne vereceğe yönlendirecek. Cehaletin ta kendisi. O bunların kafalarını kesti. Ama kurunun yanında yaşta yandı, yanar. Bu Allah'ın bile komutanlara verdiği bir haslettir. Padişahlarımız bile fetva verirken Şeyhülislam'ı toplar, yani ekibi toplardı. Kişi hakkında karar verirlerdi. Padişah o kararı gerekirse o kişi hakkında ölüme çevirttirirdi. Onun o selahiyeti var dinimizde. Niye? Milletine bir gözdağı vermek için. Bir gözdağı vermek için. Atatürk'ün de bu selahiyeti var. O da bu devleti bu duruma getirdi. Kurtardı. Allah da onu bir kurtarıcı olarak gönderdi. Ve onun sezme kabiliyeti çok fazlaydı. Hatta diyebilirim ki belki bir veliydi. Veli veli. Peki kim bunu Atatürk düşmanlığına çevirttiler? Bu gibi Zeynep kızımızın söylediği kelimeleri imanı olup da imanda zayıf, ilimde zayıf olan insanlar ve Atatürk hakkında da konuşulmaması hakkında yazı olduğu için, emir, kanun olduğu için bu gibi insanları dinden de uzaklaştırmak ve bunları gaflet içerisinde Atatürk'e düşman göstermek için Atatürk bak böyle yaptı deyip sözde o kişi de ilmi olmadığı için, dinde de zayıf vasıtalara sahip olduğu için Atatürk'e ver yansın yapıyor. Ondan sonra da bunu yakalıyorlar, sen Atatürk düşmansın diye içeri atıyorlar. Zaten küffarın da istediği buydu. Dinin efendim e, ilerlemesin bu şekilde. Sen gaflette kal. Kur'an rafa kaldırılsın. Ben de hocayım. İlla hoca olmam için Diyanetten tasdik almam lazım değil. O bir diplomadır. Ama öyle diplomalar var ki o diploma, Diyanet'in diploması onun yanında hafif kalır. Bu da Allah'ın yetiştirdiği veli kullarına mahsustur. Bu durumda Atatürk'ün şu devlete yapmış olduğu iyiliği hiçbir kimse yapmamıştır. Devlete. Ve Atatürk'ü de kendisine siper edip de şu devlete düşmanlık yapan hainlerin de hiçbir kimse bu devlete bu kadar hainlik yapmamıştır. Atatürk'ün arkasına saklanıp laiklik davasıyla insanları bölenler, laikliğin ne olduğunu bilmeyip yahut bilinçli olarak bilinçli olarak bu insanları birbirine düşüren vatan hainleri vardı. Atatürk'ün arkasına saklanarak. Laiklik nedir? Bir devlet üzerinde dinlisi de, dinsizi de, art fikirlisi de hepsi devletin kanunları içerisinde kardeş gibi yaşayacak. Hiçbir kimsenin hiçbir kimseye üstünlüğü yoktur. Laiklik budur. Gel de şimdi laikliği ayıkla. Laiklik dinsizlik demek değildir. Ama bilmeyen insanlarımız bu gibi tuzaklara düşüyorlar. Atatürk'ü efendime söyleyeyim, ver yansın yapıyorlar. Öbür tarafta devlete hainlik yapanlar bir numara.